Hop. Sağ ol, sağ ol. Aynen.
Bu yanlar var ya, böyle biraz yukarıya gibi gelmiş.
Şimdi şöyle üstten cıvatalı değil mi bu?
Üstten cıvatalı.
Üstten cıvatalı. Bak şimdi ortada şey var. Şöyle söyleyeyim, işte okulda okuduktan sonra işte arada bir yardıma geliyordum. Bizim başlangıcımız da o şekilde oldu. Ve ondan sonra devam ettirdik. Odur budur. Bu mesleği devam ettiriyoruz. Allah'ın izniyle. Dededen babaya geçen bir meslek. Tabii babadan, dededen görerek biz bu mesleği devam ettiriyoruz. Ben üçüncü kuşak, Allah nasip ederse. Ha, bu işi benden sonra da yapacak olan şu an yok. Şimdi şey de yetişmiyor. Bugün işte eleman alayım, eleman yetiştireyim. O olay da bitti artık. Yani bundan sonra çok zor yani. Ayaklarımı şöyle koydum ki çivilere takılırım, kalırım diye çatıda. Ayaklarımı şu şekil yaptım. Tabii çivilere gelip tırt tırt çivilerden atlayıp direkt aşağı şu ayaklarımı hiç unutmuyorum. Oluğun içine koyarak durdum. Yani tabii biz bu şeyleri yaşadık. Zor şartlar altında çalıştık yani. Bazen öyle bir oluyor ki parçalara yetişemiyorsun. Parçalara yetişmenin mümkünatı yok. Bazen işte şey yapıyorsun. Ahmet'inki, Mehmet'inki ne oluyor? Mehmet'inki, Ahmet'inki ne oluyor? Biz bu şekil yok dememek için bu zor şeyi yapıyorduk bir şekilde. Ha niye? Ben çünkü severek yapıyorum. Niye? Ya bir taraftan stres atıyorsun. Bir taraftan vakit geçiriyor. Bir taraftan şimdi bazı öyle bir insanlar var ki hala da mağdur kişiler var. Yalvarıyor. Diyorum ki ya bu adam olmaz. Yani bu gitmiş yani. Diyor ki ya ne olur diyor, yalvarıyor yani bir şey de diyor yap diyor yani. Ya şimdi bakıyorsun lan bu adamın durumu olmasa zaten bunu demez.
Yani soba kalkmadığı müddetçe bu soba tamirat, soba işi devam eder. Hele bizim bu memleketimizde işte atıyorum köyler, şunlar bunlar. Ben diyor ısınamıyorum diyor yani. Benim diyor sobam diyor yanacak diyor, güldür güldür diyor.